Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu içeceklerle niye karşıladım? Instagram'dan böyle resimler atıyorum kullandığım ürünlere dair. Önce bir böyle çok kısa bir açıklama yapayım. Bundan sonra belki izleyene özellerde bunu duyacaksınız sıkça. E, çünkü sesimi duyurmak istiyorum ve e, birlikte şehirler arası gezilere veya yurt dışı seyahatlere katılabileceğim bir ekibimiz olsun istiyorum. Bir ailemiz olsun istiyorum ve eğer beni de seven ve görüşüme değer verenleriniz varsa e, bu şirketin e, kırk küsür yıldır e, yaklaşık dünyanın yüz ülkesine yakın ülkesinde devam ettiğini e, kısa bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Ürünlerin güvenilirliğini ve e, ne kadar güzel etkilere sahip olduğunu ve birçok yaşama da dokunduğunu mutlaka duyacaksınız. Karşınıza da çıkmıştır. Benim isteğim, e, ricam böyle bir şey. Bana güvenenleriniz ve inananlarınız vardır elbette. E, Instagram'dan yazışır, görüşürüz diyorum. Şimdi hemen içeceğimi yanıma alıyorum ve fincanımıza geçelim istiyorum. Evet, şimdi dış kısmını bir yorumlayalım öncelikle. Sizler de gönlünüzden ne geçiyorsa ona odaklanabilirsiniz. Dileğinizi tutabilirsiniz. Evet. Bakın bir kalabalığa dahil olma çabanız olacak. Şöyle görebiliyor musunuz? Şuradan bir o yüz ifadesini görmenizi istiyorum. Şöyle. Şu yüz ifadesi şurada. Oraya dahil olma çabanız olacak ve e, hayatınızda belki de hiç istemediğiniz kadar bir olaylara dahil olma, konuşma. Sonucunda böyle hani bazen insanın içinden bir e, hiç söyleyemediği sözleri söylemek isteyen bir tarafı vardır ya içinde var ol, sakladığı. İşte siz sanki ona dönüşeceksiniz ve e, içinizde sakladığınız, söyleyemediğiniz, e, cevap veremediğiniz e, birçok şeyi de dile getireceksiniz. Evet. Sizi engelleyen sadece e, birazcık daha böyle incelemek istiyorsunuz. O e, karşınızdaki aile de olabilir. E, aile üyeleri de olabilir. Şöyle şurada dursun. Güzel enerji alalım. Şimdi aile üyeleri de olabilir. Belki kendi en yakın aileniz, çekirdek ailenizle birlikte bile olma isteği, e, çabası içerisindesiniz ama destek göremiyorsunuz. E, biraz bana şöyle affınıza <laughs> sığınarak söylemek zorundayım. Yani şimdi belki yanlış bir şey söylerim diye de biraz beklettim ama yine içimdeki o his ağır bastı. O yüzden söyleyeceğim.
Çekirdek ailenizde göremediğiniz saygı, değer, sevgiyi birazcık böyle içinize atmış ve bu sizin enerji düşüklüğünüze sebep olmuş olabilir, mutsuzluğunuza sebep olmuş olabilir, e, sorgulamanıza sebep olmuş olabilir. Böyle bir saygısızlık, bir değersizlik duygusu var orada, davranış biçimi var, muamelesi var. E, sanki bir de hayatınızda birisinin sürekli böyle bir parlayıp, patlayıp, kalbinizi kırıp sonra iki gün sonra sanki hiçbir şey yokmuş gibi ya da işte pişman olup iyi davranma çabası var. Yani bu da sizin biraz e, so o sorgulamanıza <laughs> tam fincanı kaldıracağım. Bu tarafını tamamen unutmuşum. E, fincana, fincana kahveyi dökerken köpüğü dedim ya şey olmasın diye bir de bir kısım e, kahve o çözünmemişti içerisinde. Böyle pat diye bir düştü, her yere dağıldı. O yüzden böyle. E, bunu bilerek yapmadım çünkü. Evet, burada fincanın içi kadar konuşacak mesele var. Bakın yüz ifadesi burada da var. Ee, hiç memnun edemediğiniz birisi var. Ee, ne yaparsanız yapın. Yani para yönünden, sevgi yönünden, ilgi yönünden, e, bedeninizle e, varlığınızın e, sanki farkında olmamış. Şöyle bir durum hissettim. Şimdi e, bir, bir insan düşünelim. yirmi yıl, on beş yıl ya da on yıl, otuz yıllara falan gelmeyeyim. Çünkü otuz yıla yaklaşınca insanlar zaten şey diye düşünüyor. Eyvah eyvah diye düşünüyor. Bir yirmi yılda, on beş yılda daha çok sorgulanabilir. on, onuncu yılınızdaysanız, yedi sekizdeyseniz e, ve hala saf duygularla çok büyük e, fedakarlıklar yapıyorsanız e, ne mutlu size. Karşılığını da alıyorsanız değer görerek, severek. Ancak buradaki hissiyat bana şöyle bir şey hissettirdi. Birini düşünelim. Yani birinizle mutlaka uyumlandık. Ee, saçını süpürge etmiş ya da işte kaslarını yoluna sermiş. <laughs> Hep kadınlardan örnek vermeyelim. <laughs> Ee, ondan sonra e, böyle hayatını ailesine adamış bir kişi. Ve e, burada gün boyunca e, hayatın gidişatı şu hale getiriyor insanları ve ben buradaki insandan onu, o enerjiyi aldığım için söylüyorum. Sabah uyanıp bütün gün iş iş iş, akşam sadece evi ya da evleri otel olarak kullanan bir e, çift düşünün. Veya e, her ikisi çalışıyordur ya da bir tanesi çalışıyordur. Biri evdedir. Evdeki çabalıyordur, dışarıdaki de çabalıyordur. İkisi de çabalıyordur. Bakın ben çiftleri suçlamıyorum buradaki enerjiye göre. E, her iki tarafında suçu yok çünkü burada. Sadece e, özel anlar oluşturulmamış. Yani e, birbirini e, oturup da sohbet edip dinleyecek, e, değer verecek. Hani e, Bazen böyle çiftler yalnız kalmak istemez. İşte hadi o arkadaşımız da bizimle gezmeye gelsin. Hadi bununla da gidelim. Hadi şununla da gezelim. Ya bir tek kalın ya, bir tek kalın, bir sohbet edin. Sohbet etmeyi bir hatırlayın. Sonra yarın öbür gün sohbetin olmadığı zamanlar karşı tarafı suçlarsınız. Şimdi burada fincanın enerjisi tamamen bu. O yüzden bu olayı anlatıyorum. Buradaki hissiyatı anlatıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi e, çok uzun vadede gelişmiş bir şey. Bir anda olmuş bir şey değil. Ama temellerinde de o varmış. Yani insanlar e, aşk niye gözleri kör eder? Niye e, aşk duygusuyla evlenmemek gerektiğini söyler uzmanlar. Çünkü aşık olunca kusurları göremezsin. Birbirine uyumlu olup olmadığını göremezsin. Onun için birazcık böyle o aşkın yerine başka böyle daha mantıklı duygular ve görebilecek gözler gerekir. Burada biraz aşk duygularıyla beraberlik başlamış ve hatalar da o aşk yerini artık sorumluluklara bıraktığı zaman batmaya başlamış gözünüze. Burada tamamen, artık tamamen karşınızdaki kişinin, birbirinizin hatalarına odaklandığınızı hissettim. Yani onun şu kusuru var, benim şu kusurum varmış. Saçımı süpürge ettim. Öbürü de diyor ki gece gündüz çalıştım, yaranamadım bu kadına. Evdeki de diyor ki yazıklar olsun, emeklerim haram olsun gibi gibi. Bu, bu ilişkiden ne beklersin? İşte sonuç böyle taşmış bir fincan. Tamamen benim yeteneksizliğimin dışında. <laughs> Fincan benim suçum değil, ben dökmedim falan. Şimdi ben de size atıyormuşum suçu. Hani az önce söylüyorum ya, karşılıklı suçlamalar işte böyledir bakın. Yani e, fincanı bu hale getiren ben, suçu ben size atıyorum yani. <laughs> Ay şimdi evet, kendimi masum göstereyim, masum köylü. Buradaki göz e, bana uzay e, enerjisi, yani burada uzay enerjisi nedir diyeceksiniz. Benim yorumum şudur o enerjiyle ilgili. E, görünmeyen varlıklara inanış, e, görünmeyen enerjilere, daha doğrusu bırakın varlıkları, üçüncü kişileri suçlama. Annen bunu yaptı, ablam bunu yaptı, senin ablan da bunu yaptı, senin annen de bunu yaptı, senin şunun da bunu yaptı, senin akraban şöyle, senin de akraban böyle. Enerjiler bunlar. Böyle bir ilişkinin üzerine kurulmuş çatırtılarla dolu bir fincan bakalım. Ve çokça, şimdi diyeceksiniz bu niye bu kahvenin hepsi çünkü içeri akmış. Bütün sıkıntılarınız, bütün sıkıntılarınızı artık dışa vurmak, atmak ve çok sevseniz de kurtulmak istiyorsunuz tüm sorumluluklardan. Evladınız da olsa, eşiniz de olsa, anne babanız da olsa, kardeşleriniz de olsun. Bana ne ya, bana ne? Defolun gidin, kendi sorumluluklarınızı kendiniz yapın kafasında olacaksınız.
Hiç umurumda değilsiniz. Yani ben sizi dünyaya getirmiş olabilirim ya da ben senin eşin olmuş olabilirim. Ben sizin bakıcınız değilim, ben sizin hizmetçiniz, ben sizin köleniz değilim. Ben bu dünyaya bir birey olarak geldim ve ben yaratıcının sizinle eşit yarattığı bir kulum kafasında olacaksınız. Ve bu biraz sinirlerinizin bozulmasına, biraz e, çatmanıza da sebep olabilir. Evet, boğazım kurudu, pardon. Evet. Ee, siz tam bu kafadayken, tam bırakıp gitme ya da uzaklaşma. Çünkü ne konuşmuştuk? Çok çok fincanlarda konuştuk bunu. Bir şeyleri bıraktığın zaman o şey sana gel- geri geliyor. Tam vazgeçtiğin an ayaklarının altına gelir. Olsa da olur, olmasa da olur. Tamam, ben şimdi şu kafadayım. Olsa da olur, olmasa da olur. E ne oluyor? Ondan sonra etrafına insanlar e, e, şu enerjide oluyor. Ya bu insanın kimseye böyle bir minneti yok yani. Ne kadar ruhu temiz bir insan olarak görünüyorsun ve otomatik olarak insanlar senin o temiz enerjini sevebiliyorlar. Burada e, siz istemsizce öf be canıma yetti kafasında olduktan sonra bir bakacaksınız geri gelecekler. Etrafınızdakiler kıymetinizi bilmeye başlayacaklar. Değer verecekler ama şöyle istiyorsunuz. Yani ben aslında onun için yapıyorum, yapmıyorum diyorsunuz. Evet, onun için yapmayacaksınız zaten buradaki davranışları tamamen canınıza tak ettiği için. Yani artık yeter. Rüyalarınızda sık sık üzüldüğünüz şeyleri gördüğünüzü hissediyorum. Gün boyunca kafaya taktığınız, belki bir ay önce kafaya taktığınız, belki çocuğunuzun okuluyla ilgili kafaya taktığınız şeyler gün yüzüne çıkıyor rüyalarda. Onu göreceksiniz. Ee, şöyle çevirelim. O kısımları inanılmaz uzun sürdü. Hem dış kısmı hem bir tarafı. Yani farkına varıp çevirmesem hala o kısmı konuşacağım. Evet. Bakın yine burada ne durumdasınız? Allah aşkına. Burada ellerinizi açmışsınız. Bir üç rakamı var, bir tane daha var. Şuradan düşecek olan, etrafınızda ne kadar düşecek olan insan varsa bakın kaç tane. Hepsine kucak açmışsınız, açıyorsunuz. Yani öyle olduğunuz için olabilir mi? Ay komşumun da başında şu var gideyim. Ay arkadaşımın da başında şu yorgunluğu var gidip destek olayım. Ay kocam, ay karım, ay çocuğum, ay anam babam, ay kardeşim. E sen neresindesin? Bir bakıyorsun akşam olmuş anca kafanı yastığa koymuşsun. Dur biraz vücudumu dinlendireyim. O da mecburen yani gözler kapandığı için. Yoksa onu da yatmazsın. Şimdi Burayı sorgulamanızı istiyorum. Yani herkese kucak açıyor musunuz benim söylediğim gibi? Ay gelinim torunuma bakamaz ben bakayım. Senin, senin çocuğuna kim baktı? Yani kayınvaliden baktıysa tamam, sen de o kafası, kafadasındır, olabilir. Normal destek olunur zaten. Ee, yok kayınvalidem tuvaletini yapamaz, kayınvalidem yürüyemez. Kayın, e, kayınvaliden yürüyebilir aslında. Ama sen onun yanında sevgiyle, saygıyla bulunabilirsin. Sürekli etrafındaki insanlar şunu da yapamaz, bunu da yapamaz kafasındaysan, evet fincanın enerjisi tam doğrudur. Ben öyle hissettim. Ee, adamlar ütü de yapar, sofrayı da kurar, toplar da, kadınlar da ekmek parası da kazanır. Onların hepsi herkes için eşittir. Sadece tercih meselesidir. İnsanlar ne yapmak isterse, nasıl yaşamak isterse öyle yaşar. Çalışana da evde oturana da saygımız var. Ee, ev işi yapan erkeğe de yapmayana da saygımız var. Herkes bunu aile içerisinde kendisi meydana getirir, kendisi oluşturur. Kendi tercihlerini kendileri yaşarlar. Mutsuzluk ve mutluluklarıyla da karşılığını alırlar. Şimdi şurada şu ağza e, verilen zarar, bakın bir konuşmak istiyorsunuz, sürekli konuşmak istiyorsunuz ve etrafınızdaki insanlar şunu söylüyor mu size? Kes, yeter, sus, kapa çeneni. Bana o ağız, bakın dikilmiş bir ağız. Böyle artık yaralar, bakın şu üst kısımlarında böyle şey çıkar ya, uçuk mu diyeyim, yara mı diyeyim, beyaz beyaz böyle bir şeyler mi diyeyim. Çünkü niye ağzın üst kısmında şu an aldığım enerjiyi söylüyorum. Bilimsel açıklamasını bilmiyorum. Travma açıklamasını da bilmiyorum. Ben şu an his, hislerle ilgili konuşuyorum. Konuşmak istedikçe seni dinlemeyen, seni susturan bir ev ahalisi, bir çevren varsa ne olur? Yutkunursun, boğazında birikir, kalbini incitir. E ağzında diyor ki sen sen boşa konuşuyorsun, sen değersizsin. Senin ağzından çıkan her söz değer görmüyor. E ne oluyor? Tepki veriyor, konuşamıyor ya, tepki veriyor. Diyor ki ben, bana kimse değer vermiyor ki, niye konuşayım ki? Kaşlar çatılmış, böyle tam çatılmış kısmın or, bu kısmında da şey var. Ay, şu kısmı göstereyim, şurayı. O, orada da bir iz var. Çünkü sürekli kaşlarını çatıyorsan iz oluşur. Orası biraz gömülür. Yani nasıl anlatayım? Ee, kırışır gibi. Evet. Bir elti enerjisi var. Bir e, onu söyleyeyim. Elti ile ilgili. Birileri sizi konuşuyorsa, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Eski sevgili, e, eski erkek arkadaş, eski kız arkadaş, eski çocukluk aşkın, ortaokul, lise aşkın, biz bilmem ne bir işte ayrılmışsındır, tam nişan sözü olmuştur, evleneceksindir, olmamıştır, başkasıyla olmuştur. O kişiyi sürekli hatırlıyor hissediyorum şu anda sizleri.
Eltiden söz açıldı. Bir, bir ikinci enerji de o. Şimdi etrafınızdaki konuşmadığınız ya da işte aranızda husumet olan, sıkıntı olan ya da ayrılıklarla sonuçlanmış ilişkilerinizde böyle bir bağ hissediyorsanız o kişiler sizin aldığınız hediyeleri atmamıştır, sık sık bakıyordur. Ondan sonra siz o, o kişilerle buluştuğunuz mekanları anımsayıp hatırlıyorsunuzdur. Bir parçanız orada kalmıştır. Bakın şöyle yapın. Kendinizi şöyle bir nefes ağzınızla böyle bir pipetle çekiyoruz ya, pipetle bakın. Şu an pipet olsaydı da keşke bu konu açılacağını bilsem şuraya pipet getirirdim. Ee, farz edin bunu pipetle içiyorum, tamam mı? Diye oradan varlığınızı çekin. O sevgilinizle, sevdiğiniz insanla buluştuğunuz, işte eltiniz, görümceniz, kimin ne husumetiniz varsa, kayınvalideniz, gelininiz, işte ıvır zıvır kimse. Neredeyseniz neyi anımsayıp sizde bir hatıra bırakın. Bakın dikkat edin, enerjiniz düşer, gözleriniz dolar. Bir dersiniz şuraya bir kıvrılayım, uzanayım, bir bakarsın uyumuşsun, halsizsin. O günü de öyle anılarda yaşayarak geçirmişsin. Gerek var mı? Geçti gitti bitti. Oğlak kafası. Geçti gitti bitti. Tamam, ben bedenimin parçasını oradan almak istiyorum diye çekiyorum. Yaşasın. Bedenimin orada kalan kırıntı parçası benimle. Ve her aklınıza gelen kişi de bunu yapın, olur mu? Çok değerli bir bilgidir. Çok e, öz, önemli bir e, eğitimin bilgisidir. Onu da söylemiş olayım. Evet, şükürler olsun. Bir bakalım tabak akacak mı? Tabağımız çok yoğun çünkü. Pek zannetmiyorum ama deneyelim. Birazcık hareketleniyor çünkü. Ha, o hareketlenirken ben de tabağa şöyle bir odaklanayım istiyorum. Her, her yıl, her yıl yapmak istediğiniz, işte bir sene sonra yazın şunu yapacağım dediğiniz şeyi yapamadığınızı fark etmişsiniz. Ya of ya, bir yıldır para biriktirememişsin ya, bu kadar mı yeteneksizsin dediğinizi duyuyorum kendi kendinize. Bakın, bir yılda kazanılacak para bir ayda da kazanılır. Ya da on yılda kazanılacak para bir ayda da kazanılır. İşine göre, çabasına göre, nasibine göre de değişir. Onlar detaylı e, konular. Şimdi burada kendinize kızarak vakit harcar, harcamayı mı tercih ediyorsunuz? Üf, neyse şimdi başlayayım, seneye bu zaman biriktiririm. İşte tatile gidemedim. İşte şunu alamadım, şuraya gidemedim, bunu yapamadım. Yine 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 istediğim hayatı yaşayamıyorum. İşte ne yaparsın? Sistemi suçlarsın, onu suçlarsın, bunu suçlarsın, kendini suçlarsın. Çocukluğundan başlarsın, atalarına kadar gidersin. Sonuç nedir? Yine Yine üzüntü, yine kendine kızmışlık, yine kendini küçümseme. Burada tabakta maalesef ki böyle bir hissiyat var. Bakın. Ee, Gözü görebiliyor musunuz? Biraz göz kısmında sıkıntı var. Şey mi oldu? Böyle tansiyon ya da ne derler? E, kolesterol müdür yağ içeriği yüksek olunca? Onları da çok aklımda tutamadım. Şu an çünkü akışta geldim. E, hava şartları mı? Görme, bunların hepsi e, çevre, çevresel faktörler, tamam mı? Sağlıksal. Bir de şu var. Etrafınızda görmek istemediğiniz o mu- muamelelerden bahsettik ya fincanın başında, işte saygısızlık, sana bağırma, kes sesini, konuşma, bilmem ne diyen insanlar. Sen onları görmek istemiyorsun ya, diyorsun ya bir yerlere gitsem, gitsem, gitsem. Gözlerini kısmışsın ve onlara öyle nefretle bakmışsın ki keşke bunlarla yaşamasam, keşke şu benim kocam ya da karım olmasa, kayınvalidem olmasa, gelinim olmasa, çocuğum olmasa. Ne oluyor? Göz onları görmek istemiyor ve göz tepki vermiş. Gözleriniz kanlanmış olabilir. Ee, bir tanesi kanlanmış olabilir, biri biraz daha kısık, biri, ama ikisinde de ağrı olduğunu görüyorum. Ee, baş ağrınız da olabilir. Bunların hepsi e, şöyle gözlerinizi bir kapatın, ellerinizi de üzerine koyun. Şifa olsun inşallah. Bu kime ait? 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 Bu kime? Bakın gözünüzün önüne kim geldi? Bilinç ve farkındalık ekleyip yeryüzüne gönderiyorum deyin. Sahibine de gönderebilirsiniz. Çünkü bilinç ve farkındalık eklediğimiz için ona zarar vermez. O da değişim dönüşüm sürecindeyse o da değişir. Şimdi kime ait'i yapın, tamam mı? Bu kime ait, bu üç gün yapın. Ta geçene kadar yapın. Bedeninizin neresinde bir ağrı, göğsünüz mü sıkıştı, kalbiniz mi sıkıştı, karnınıza mı ağrılar girdi, bacaklarınız mı ağrıyor, kolunuz mu uyuştu ağrıyor? En kötü ihtimal başınıza bir şey geleceğini mi düşünüyorsunuz? Bu kime ait? Bu kime ait? Düşüncelerimizin yüzde doksanı bize ait değil. Olur mu? Kolektiften etkileniyoruz çünkü. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükürler olsun. Hoşça kalın.